Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hat sanatı Kur'an'ın adeta doğurduğu bir sanattır. Kur'an'la özdeşleşmiştir hat sanatı. Besmele Kur'an'ın bir ayeti. Hat sanatında gördüğümüz eserlerin pek çoğu Kur'an'dan ayetleri ihtiva ediyor. O açıdan Kur'an-ı Kerim'in nüzulü nasıl mucize ise, okunması, tilaveti nasıl mucize ise, hıfzı ezberlenmesi nasıl mucize ise, işte yazılması da onun mucizevi özelliklerinden birisidir. Buna binlerce hattatımız, hocamız emek vermiştir. Allah hepsinden razı olsun. 15 asırdır bu sanat devam etmektedir. Allah Teala güzel isimlerini kulları üzerinde de yaratmıştır. Ona ait olan bu güzel isimler bazı kullarında güzel ses olarak zuhur eder. İşte biraz önce Kur'an-ı Kerim'i o güzel sesiyle okuyan hocamız gibi nice güzel sesli hocalarımız var. Allah Teala'nın Esma-i Hüsna'sının kulları üzerindeki zuhurudur bu. Nice kulları vardır. İşte hat sanatıyla Cenab-ı Hakk'ın o güzelliğinin kulları üzerindeki yansımasıdır. Bizim medeniyetimiz güzellik medeniyetidir. Bizim insanımıza aynı zamanda güzel ahlakın işte bu sanat eserleriyle desteklenmesi medeniyetimizin de güzelleşmesine vesile olmaktadır. O yüzden kıymetli kardeşlerim, gençlerimize medeniyetimizin ortaya çıkardığı bu sanatları öğretmemiz lazım. Biz merhamet medeniyetiyiz aynı zamanda. Her zaman Zalimin karşısında, kötülüğün karşısında, mazlumun yanında merhametle hareket ederiz. Buna katkı sağlar inşallah. Besmele ile yazılmış olan hatları okuduğumuz zaman önce kişilik olarak, insan olarak nasıl daha merhametli bir insan olabileyim diye düşünmemize vesile olur inşallah. Gördüğümüz Besmele-i Şerif hatları. Her birinizi en kalbi hürmetlerimle ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli misafirler, bu akşam burada Besmele-i Şerif ile yazılmış olan hatların sergisini açmak için toplanmış bulunmaktayız. Besmele-i Şerif hat sergisi inşallah hayırlı olur, hayırlara vesile olur. Nice gençlerimiz bu sanatı yapmak için bu hatları gezerken heveslenir ve hat sanatımız daha da gelişir.
Eto, foto biraz kafanı indir be. Eyvallah.
Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldiniz. Burada acizane şahsıma fakirin kendisine ait.
Kendisi aslında çabalama tekniğiyle de
Telefonu çeker misiniz lütfen?
Allah Besme kelimesine aslında.
Hanımefendi.